Bugün benim için ve ailem için mühim bir gün. Kıymetli kardeşim Hatice Sultan'la Vezir-i Azam İbrahim Paşa'nın yakında gerçekleşecek izdivacının müjdesini veriyorum. Allah saadetlerini daim etsin.
Amin.
Bu izdivaç hayırlara vesile olsun inşallah.
Amin.
Hünkârım, yiğitlerimiz meydana çıkmaya hazır. Emir buyurmanızı bekleriz.
Başlasınlar ha.
Duydun mu? Ben sana ne dedim? Pargalı damat da oldu artık başımıza. Aileden biri oldu.
Müneccim olmuşsun sen paşam. Artık onunla daha yakın ilişkiler kurmak, sözünden çıkmamak lazım.
Yakınlaşmak istediği için mi seni Semendire'ye, beni Mısır'a gönderiyor? Aramızda denizler, dağlar var artık.
İyi bak İbrahim. Şu zayıf olan kazanacak güreşi.
Bir hayli çevik. Lakin karşısındaki de güçlü bir yiğit. Bence o kazanacak hünkârım.
Göreceğiz. Pargalı düğünden sonra nereye yerleşeceksiniz Hatice'mle birlikte?
Münasip bir yer bakmaya başladım hünkârım.
Lüzumu yok. At meydanındaki sarayı tahsis ettim sana. Orayı severim bilirsin. Sarayı da yakın.
Şeref verdiniz hünkârım. Hediyeniz ziyadesiyle mutlu etti beni.
Bir an evvel git bak. İçinde yapılmasını istediğin Hatice'm de görsün tabii. Değişiklik varsa yaptır onlara.
Sağ olun hünkârım. Bir an önce başlarız hazırlıklara.
Hünkârım, müsaadeniz olursa matrak oynamak isterim. Ama ve lakin iyi matrak atmak için de malum kimse çıkmıyor karşıma.
Hünkârım müsaadeniz olursa matrakçıya dersini vermek isterim.
Aman paşam, sizi üzmek istemem.
Aman efendi, kimin üzüleceği belli olmaz.
Hadi görelim ikinizin matrağını. Kazanan benimle oynar. Kaybeden Mustafa'yla, ona göre.
Bir, bir,
Bir,
iki, iki, üç.
Matrakçı, senin lakabını değiştirelim. Her seferinde yeniliyorsun.
Öyle Sadık Hatun'u göreceğim diye dalıp gidersen olacağı bu.
Nasuh Efendi'yi mağlup ettin. Bakalım beni de mağlup edebilecek misin?
İmkan verirseniz şansımı denerim hünkârım.